Karter korumamızı taktık. Bakın takarken video çekemedim. Şurası orijinal deliği. Şurası da orijinal deliği ama e, ben de sanırım yalama olmuş. O yüzden vidayı tersten atıp somun pulla yaptım. Şu arkada gördükleriniz, durun onu şöyle göstereyim. <clears throat> Bakın. Bunlar da orijinal deliklere. E, bu şekilde arabada kesme biçme yapmadan aldığım Megane iki karter korumasında kesme biçme yaparak e, karter koruma montajını yaptım. Yani orijinale sadık kalmaya çalıştım. E, yapacak arkadaşlara bakın. Şuraya bir civata geliyor. Şurayı kestim ben. Şu baloncuğu gördüğünüz yere. Orayı çok hafif kestim. Bir de şu civatanın geldiği yeri biraz tıraşladım. Hani bomba yapmasın diye. Ee, ve şurada çok ufak bir açıklık kaldı sadece. Ee, burayı da abi bir plastik parçasıyla falan e, yapılabilir. Yani bugün çok vaktim yoktu, o yüzden onunla çok ilgilenmedim. E, motor içi görüntüsü de bu şekilde oldu. Yani yapacak arkadaşlara tavsiye ederim. E, fiyat performans olarak baktığımız zaman arada e, beş yüz bir, bir buçuk, iki, iki buçuk, üç, altı katı kadar fiyat farkı var. dört yüz elli lira civarında, dört yüz elli beş yüz lira civarında bu. üç bin lira civarında da e, Laguna iki karter koruması var. Hani üç bin lira ona vermeye değmez. Yani sadece şurada kalacak olan açıklıktan dolayı e, değmez yani. Şöyle bakın tekrar. Metrik on, şey, metrik altı onluk civata olarak geçiyor. Ben yirmi beş milim iki buçuk santim civata aldım. Yani iki santim de alınabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.